İyilik, iman ve ibadettir, erdemdir, fazilettir. Bazen tatlı söz ve güler yüz, bazen de insaf ve merhamettir. Biliriz ki her canlı iyiliğe muhtaçtır. İnsan da. İnsan ki kainatın ailesinin en değerli mensubu. Yeryüzünde dengelerin korunmasından o sorumlu. Rabbinin bu konudaki hükmünü bilir insan. Kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa iyi işler yapsın ve Rabbine ibadette hiçbir şeyi ona ortak koşmasın. Ve zekat, vererek doymanın, paylaşarak çoğalmanın adı, verince azalmaz, paylaşınca ziyan olmaz diyen peygambere imanın tadıdır. Zekat, hayır ve hasenatın toplumu kucaklayan yüzü, zenginin malındaki fakirin hakkıdır. Sevgili Peygamberimiz, suyun ateşi söndürdüğü gibi zekatın da günahları yok edeceğini müjdeler. Bu yüzden inanırız, arınmaktır zekat. Seve seve verilen, yürekten ödenen kardeş hakkıdır. İnsanı hırstan ve tamahtan koruyan, bencillikten ve cimrilikten kurtaran kalkandır. Berekettir zekat, buğday tanesi gibidir. Gösterişten uzak, sade ve samimidir. Konuşurken nefsi öldürür, insanı ve insanlığı diriltir. O sese şimdi ne kadar da ihtiyacımız var. Dünya çalkalanırken, İslam coğrafyası savaşın pençesinde kıvranırken, açlık insan boyunu aşmış, sefalet kıtalar dolaşmışken, zekatın sağlayacağı huzura her zamankinden daha çok muhtacız. Aziz milletimiz zekatla, sadakayla, hayırla gelen iyiliğe her daim inanıyor. Ve bu yüzden iyilik bu topraklarda asırlardır hüküm sürüyor.